Nasılsın, iyi misin?
Hatay Büyükşehir Belediyesi Arsuz ilçesine bağlı Gözcüler Mahallesi'nde ikamet eden dört çocuk annesi olan Hasan Ekenel'in eşi Fatma Ekenel'i yılın annesi seçti.
İyi misiniz?
Eyvallah.
Merhaba.
Merhaba.
İyi misin?
Yürekleri burkan bir hayat hikayesi olan Fatma anne, serebral ataksi hastalığına yakalanarak yatalak olan üç çocuğuna fedakarca bakmaya devam ediyor. Çocuklarının yakalandığı hastalığın tedavisinin olmadığını öğrenmesine rağmen çocuklarını bir köşeye bırakmayan anne, yüreğinde barındırdığı evlat sevgisi insanları hayata bağlar nitelikteydi.
Ya Rabbi.
Bes.
Tabii. Tabii.
Bu kapsamda annenin yaşadığı zor duruma rağmen vermiş olduğu mücadeleyi öğrenen Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, yılın annesi seçilen Fatma Ekenel'i ziyaret etti. Fatma annenin çocuklarının sağlıklarına kavuşması için gösterdiği fedakarlığı büyük bir dikkatle dinledi. Yılın annesi Fatma Ekenel'i seçmelerinden dolayı Başkan Savaş'a teşekkürlerini ileten aile fertleri gerçekleştirilen ziyaretten ötürü mutluluklarını ve duygularını ifade etti. Yapılan kısa konuşmaların ardından Başkan Savaş, yılın annesi Ekenel'e çiçek takdim ederken Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili de başarı plaketini takdim etti.